Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G videosuna hoş geldiniz. Ee, ben nereye atladım? Mal gibi. Bir dakika ya. Ben mal gibi yanlış yere atladım. Neyse. Videomuza dönelim. Bu arada e, P E S kapandı arkadaşlar. O yüzden P E S oynayamıyoruz. Yani P E S'i full kapattılar. Oynayamıyoruz. Çok bozuldum bu aralar. Sesim gelmeyebilir. O yüzden özür dilerim. Şimdi ben biraz konuşmayacağım çünkü boğazım ağrıyordu arkadaşlar. Sizin için video çektim. Dün çekemedim. Bir aksilik çıktı yani. YouTube'dan bir şeyler hallettim işte. Öyle. Çekmediğim için dün özür dilerim. O yüzden çok konuşmak istem- istemiyorum. Şey ben neyse. Şuraya lootladım. Tamam, ben bir şöyle gideyim. Vektörden başka silah yok mu ya? Alanın dışına çıkacağım. O dört x'i alacağım. Hatta ben V S S oynayayım bu el. Aynen. V S S oynayacağım. Keskin nişancı bulana kadar. Ben niye oynayamıyorum ha? O gerçek adam mı? P alsam mı? Almayacağım. Şu dört x alayım.
Pilav etmiş toprakları. Niye? Konok.
Gördüm seni. Bot mu? Değil. Alayım mı? Tamam. Bu gitti. Başka var mı? Şuradan biri kar doksan sekizle sıktı. Ama gören aa gördüm. Bu baydığım zaten. Bu şimdi bana gelir. Aa, yirmi dört. Sıçtılar. Nerede lan bu kutu? Şimdi o bana gelecektir yüzde yüz. Şuradan at. Şunu da at. Tamam al bunu. Tamam al. Şimdi at. Yok şu dursun. Şu gitsin, ben lazer. Tam biraz daha mermi aldım mı yeter. Of. Şuraya girmek istiyorum ama direkt girer girmez ölürüm. Çantamda yirmi altı lira var. otuz lira yapmam lazım. Adam sandım abi yanında. Evet, alkış. Beni görürsen var ya, o dört kişi çıkarsa çok kötü olur. Hatta ben giderim, ölürüm. Drop varmış, ben buradan gideyim. Susacağım şurada. Niye alana gitmiyorum? Neyse. Nereye verdi? O. Bu arada yani size başka oyunda çekmeye başlayacağım. Hep P U B G P U B G sıkılıyorsunuz biliyorum. Hatta düşünüyorum sıkıldığınızı. Yani Hmm, niye çıkamıyorum lan ben buraya? Dur şunu böyle alacağım. Piyu, malım ben. Ses veriyorum. Ya senin var ya. Gel lan buraya şerefsiz. Bot alıyorum. Üst seviye kas. İyi. Bunun var mı altı x falan? Şurada iki dakika dükkana uğrayayım. İşte gerçek. sekiz x altı x alayım o zaman. Uzatılmış alamıyorum. yedi sekiz üç tane var mı burada? Alalım. Ne alalım? Onu al. Al bunu. Tamam. Çıkar bir. Sen gel. Sen çık. altı x'i takalım şuna. üç x takıl, tamam. Şimdi alana basalım direkt. Sesim gel gelmiyor sanki size. Bakacağım. Ben niye böyle mal yapıyorum? Mallık. <clears throat> Ama ya ben senin şimdi evinin nikahı ama. Bir burada bir orada, evet. Taklit yapıyor, evet. Hiç bilmiyorum. Oradan da gelecek. Ebenin nikahı, hayır. Bu gitti, bir tane daha var. Solda gördüm. Evet, tahmin ettiğim gibi. Siz.
Tamam, bütün sislerim gitti. Dön arkaya. Sen nereden çıktın? Ben seni nasıl görmedim ya? Sen nereden çıktın ya? Neyse, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan abone ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İşte böyle video çekmeye devam edeceğim. Ve bay bay.